Abla cenaze yerinde olur mu şimdi bu ama yaptığınız? Çok ayıp.
Denk gelmişsinizdir. Geçtiğimiz günlerde Civan Canovalı'yı kaybettik. Çok kaliteli bir oyuncu ve tiyatrocuydu. Az önce izlediğiniz görüntülerde bir ünlü cenazesinde yapılabilecek en saçma şey neyse onu yapan insana şahit oluyorsunuz. Bu her ünlü cenazesinde de var. Bir grup geri zekalı, orada yasa boğulmuş insanlar var. Üzgünler, perişanlar. Bir grup geri zekalı gelip onlarla böyle ay selfie çekilelim mi? Ay fotoğraf çekinelim mi? Ay ünlüye dokunayım. Ay ünlü birine selam vereyim gibi geri zekalı hareketlerde bulunabiliyorlar. Çok sinir oluyorum ya. Başıma gelse herhalde ben bunlar gibi naif naif karşılamam yani, küfrederim, siktire çekerim, öyle tiksindiğim bir insan grubu. Buradaki olay bir ünlü cenazesine gidip salak salak fotoğraf çekinmeleri değil. Buradaki olay bencil gerizekalı olmaları. Bu insanlar bot mu lan? Bu insanlara hiç empati aşılamıyorlar mı? Lan benim de başıma gelebilir. Belki benim de çevremde böyle gerizekalı gerizekalı hareketler yapacak insanlar var demiyorlar mı hiç? İstisnasız her ünlü cenazesinde de oluyor bunlar. Gerizekalı grubu ya. Hiç empati yok, gram I Q yok, beyin yok, saygı yok. Siz orada nesiniz, ne yapıyorsunuz? Bu tarz insanlara o tarz ortamlarda çok müsamaha gösterildiği için yapıyorlar herhalde. Halbuki bazılarını bir güzel bir dövseler, bazılarına gerçekten böyle sert bir şekilde karşı çıksalar, oradaki insanlar yuhlasa, sosyal bir dışlanmaya maruz kalsa en kötü, bu tarz insanlar bu tarz davranamaz ya. Gelişmemiş insanlar, empatiden yoksun insanlar maalesef korku yoluyla eğitilebiliyor. Eğitilmese bile en azından yapmayacağını biliyorlar şokuyla birlikte. Bu tarz insanlara da bu gerekiyor ya. Ya bir ünlü cenazesine gittim diyelim ki daha önce hiç katılmadım ama benim yapacağım bir şey, o cenazeye bir ünlü katıldıysa sadece bir göz ucuyla bakarım. O da sevdiğim bir aktörse, sevdiğim bir şarkıcıysa, sanatçıysa onun ötesinde bir şey yapmam ya. O da bir süre bakıştır sadece. Yani ben oraya gittiysem zaten belli bir şekilde yas tutmaya gitmişimdir. Çok sevdiğim sanatçılar var. Mesela Cüneyt Arkın'ın cenazesine çok gitmek isterdim. Oraya gittim diye mesela Yeşilçam sanatçıları gidiyor. Hepsini ayrı ayrı severiz. Her birine gidip yalaklık yapmak istemem. Onlara da saygı ya. Sonuçta bir arkadaşlarını kaybetmişler. Oradaki insanlar eşini dostunu kaybetmiş. Böyle gamsız hareketler, böyle bencil hareketler beni aşırı tiksindiriyor. Sizi de tiksindirdiğini düşünebiliyorum. Çoğu insan için bir tiksinç hareket. Çünkü siz biz yine belli bir oranda empatiye sahip insanlarız. Orada bu hareketin yapılmayacağına inanan insanlarız. Düşünebilen insanlarız. Bazı insanlar gerçekten N P C gibi yaşıyor bu hayatta ya. Dümdüz, hiçbir duygu yüklenmemiş, yarım kalmış aslında yüklenmeleri. Böyle Matrix'teyiz sanki, Sims'teyiz ya da. Bunlarla ilgilenen kişi karakterin duygusal özellikleriyle uğraşırken yarıda uyuyakalmış gibi böyle. Aceleye gelmiş de bazı duygu düşünceler, bazı özellikler eklenmemiş gibi. Çok tiksinç insan hareketleri bunlar. İleride mesela hayatımı kaybetsem, ünlü cenazesi olsa benimki de. Buradan yakınlarıma söylüyorum. Buradan beni dinleyen, izleyen o zamanlarki arkadaşlara söylüyorum. Evrene bir enerji yolluyorum bir nevi şu an ya. Bir sinyal yollamak. O tarz bir salak gelirse dövün.
İbret alemlik dövün ki başka cenazelerde de böyle saçma sapan hareketlere bulaşmasınlar. Çok gerildim ya. Sanki bir sevdiğimin cenazesinde yapılmış bir hareket gibi bu. Bir yakınımı kaybetmişim de cenazesinde böyle salaklar varmış gibi hissediyorum. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.